Bu ne lan? Bu nasıl bir gezegen? Bir e, şey yapamadım yok. Neydi o? on milyon metre. Bir koyuyorum adam uçuyor. altı altı. Ah. Vuramadım. Hayır, şimdi nereye uçacak? Bakın. Yuh ama. Hocam yuh. dokuz milyon metre yuh. Oy, son anda. Hadi be on milyon olur. Oha lan, nereye gittim? Mavi bir şey belirdi. dört, üç, iki, bir. Bom. Perfect. Oha. Yuh, galaksinin dışına çıktım. Adam buradan düşse var ya. Of. Ah. Son bir tane daha. Ay. Oha. Yuh, yüz milyon metre. on milyona gelemiyorum diyordum. yüz milyon ne alaka?
Yes. Acaba kaç para verecek? Onu düşünüyorum. Baksana. Hadi hadi hadi. Yes. yüz iki. yüz üç. Ana olmadı. sekiz yüz otuz. Çok az verdi. Ben düşündüğümden az verdi. Bakın. Bir babam bir şey söyledi de. Yes. Koydum. Son anda vuramadım ya. bin beş dokuz yüz istiyor.
Ha, ne zaman geleceksin oğlum?
Bir dakika.
Var ya, yüz on milyon metre. Mikrofon kapalıymış. Ben de kendi kendime konuşuyorum ya. yüz milyon metrelik kara delik, ay mavi delik. Şimdi salacağım, bir düşsün. Çünkü güç basacağım. Düş düş düş. Basmayacağım bilerek. Hı. Tamam. Çünkü şey yapacağım. Para basacağım. Yani güç basacağım. dokuz yüz. dokuz yüz. dokuz yüz. Şimdi öküz gibi atacak. Bak şimdi. Oo. Oha. Yuh. Birazcık fazla uçmuş olabiliriz. Bundan düşene kadar. Bir de iskelet ya. Oha, bu ne be? O ne ya? Onu bir sonraki bölümde inceleriz. Görürüz inşallah. Bakın sana. Bu ne oğlum? Good job diyor. bin sekiz yüz. Bunda reklamlar hemen geçiliyor. Yes. Bak şimdi bak. Uuu, oha. Aa. O neydi lan? O nasıl bir şeydi?
Ee, şey beyefendi, uzaya uçmuş olabilirsiniz. Bu ne oğlum? Garip bir şey, baksana. Zon bas. Yes, son anda. Tabi. Ya telefonu kıracağım basmaktan. Baksanıza. Bakın hemen geçtik. dokuz yüz. Tamam. Şimdi biraz para biriktirelim ha. Oha, bu defa yuh. Bu defa hemen geçtik ve de burası neresi? Hocam burası neresi? Bas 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 bas. Yes. Oha. Hadi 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 hadi. Yes. Son anda bastım. yüz yirmi, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört buçuk, yüz yirmi dört. Good job. bin iki yüz on sekiz verdi. Biraz daha biriktirelim. Para on bin olsun ya. Tabi olursa. Bu arada artık facecam'li videolar çekmeyeceğim. Hadi hadi hadi. Yes. yüz yirmi üç, yüz yirmi dört. Bak öncekinden daha iyi yaptık ve de daha bir atışımız var. Bas bas. Yes. Bir yere uçuyoruz ama. Hadi bakalım. yüz yirmi beş buçuk güzel. Good job. Ben dayanamayacağım. Şunları harcıyorum. Son dokunuş. Ne oldu şimdi? Melek oldu. <laughs> Bu ne?
Tamam. Bu ne? Ha. Bu son görünüş demek. Yani bunları alabiliyoruz. Tamam. Güzel. Bakalım. Yuh. Cidden yuh. Bu ne oğlum? Bu defa fazla uçtuk. Bas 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 bas. Yes, çok hızlı iniyor aşağı, o yüzden bazen basamıyorum. yüz kırk olur. Olmadı. Hadi. Ne olur basayım ya. Hop. Aa. Var ya, son anda kaçırdım ha. bin altmış iki. İdare eder. Çok da güzel değil. Var ya, ben bundan şunu, bunu ya da bunu alırım. Oha, yok yok, ben bunu alacağım. Aynen, ben bunu alırım. Neyse, bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.